Ee, dostlar, bir oyun tapdım. kırk milyon mu? elli milyon mu? Ne kadar oynanışı var. Ben de oynayayım dedim bu bari. Nasıl oynamış dedim. Böyle bir oyun arkadaşlar. İlk önce bir başlat diyek ya. Bir şey alma, bir şey alma. Bunu güzel bir şey alma. Ee, yukarı bakalım, yukarı olsun. Şöyle şuradan. O oyunum ciddi, o oyunum ciddi, o çok ciddi oyun. Bayağı ciddi bir şey oyun. Tamam, e, ne yapacağız? Yakıt e, bu arada sürəti bırakanda da yakıt gedir ha. Onda dolandırılmayak yani, sürəti basılı tutaq. Yakıt bayağı getdi, hızlandı yakıt getmək. Neyse. Dur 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 dur. Dur dur dur. Düşme düşme. Şuradan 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 bir şey. Değecek. Tamam, uçak sürmeyi de iyi bilirim. Aa, yakıt bitti. Ah. Yakıt bitti, yakıt bitti, yakıt bitti. Süzülüyoruz, <laughs> süzülüyoruz. Ve düştü. Dünyanın ta altına gitti. yüz, iki yüz, iki yüz yirmi iki. Oo, tam da şey geldi. Tesadüf olabilmez yani. Üçüncü sezonda oyunu kazanan adam. Hamısını al. Bu arada bilirsiniz benim <laughs> şeyim var. Nedir bu? Ee, deyə bilmirəm hələ. Makro makro. Yəni o tıklamalı bir şey olsun. Necə? O para bitti. yüz para yapmış ki bu. Ne kadar kaldı? seksen beş, tamam. Pervane. Al. Ee, daha da bir şey alabilme, bilememeli. En iyi, o en iyi yakıt beş yüz. Daha iyi şu an. Hmm. Hmm. Tamam, o öğretme oyunu özüm eləyəcəm. Dur. Dur şuraya şöyle. Şöyle sivri eləyək. Şöyle sivri elədik. Bir dənə də bura qoysaq deyəsən yeter. Tamam. Buranı da tamam değil mi? Şöyle. Ee, indi aşağı. Onun kimi eləməyə çalışıram. Ee, Bunu almaq olmur. Delete. Delete. Bu. Delete. Ha, geldi. Delete'ni kapat. Tamam. Çok yamuk oldu sanki. <laughs> Yamuk oldu. Dur şöyle koysam. Abi. Kız kız kız. Simetri hastası. Yemin ederim simetri hastası ya. Simetri hastası. Oğlum simetri hastası olduğumu unuttum la. Dur şöyle. Bir. Bak ikisini de aynı anda eleyeceğim. Bir. İki. Şöyle şöyle. Tamam. İki şöyle. Tamam aynı. Şu anlık aynı. Ee, dur. Öyle de olur aslında. Şura, şuları kaldır. Neyse gözden. Böyle olması sanki iyi miydi mi, kötü müydü mi anlayamadım mı? Blok. Blok sıkıntı çok. Blok sıkıntı çok fazla. Neyse bir tane şuradan da al. Dur şöyle olacak tamam. Şöyle. Yok birinde koyma ya. Sivri olsun ya da. Ya da dur şurada. Tamam. Daha iyi yakıt. Şimdi orada da en iyi yakıt var. Neyse. Pervane bir tane daha. Ee, bir tane daha pervane. Ee, şuradan olsun bu düzelttiğimiz yerden. Tamam. Başlat. Oo, iyi iyi, hız süper, hız süper. Yakıt da süper. Oo, otuz yedi, otuz para kazandık. Aa, çarpacağız. Çarpmıyor. Ee, bir şeyim gitti. Ha, çok zor. Yine başlattım. Geri dön, geri dön, baga saldım. Tamam, bir şey yine yüz paramız var. Ama da bir şey yok. Pervanenin biraz bir tane pervanecik aslında var ya. Bitireyim. Ha, kanat kanat.
Aha. Aldıq. Qanat. Simetri hastası olduğum üçün. Döndürmək olmur. Döndürmək olmur. Döndürmək olmur. Tamam. Onda buradan döndür. Neyse biraz daha sivri olsun. Neyse. Tamam, şöyle şöyle. Dön. Dön. Oo, birisi uçuyor. Yuh. Star Pack var. kırk dokuz Robux'a. Bir izleseydiniz de beni. Biraz YouTube'dan para kazanırdık. Oradan Star Pack alardık. kırk dokuz Robux'a. YouTube parası. yüz paramız oldu. Bana iki yüz lazım. iki yüz olar mı? Olar mı? Haydi, haydi, haydi. Haydi. <laughs> Şey ki, tamam bilmiyorum. Haydi. Kalarsan, uçarsan, uçarsan. üç yüz ol, üç yüz ol, üç yüz ol. Ee, bir doksan beş olsan yeter, doksan beş olsan yeter. Haydi, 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 doksan beş. Şaka mı ya? Oha, iki yüz oldu. Ha, üç yüz olmadı. üç yüz olmadı. Kanat. Bir tane daha kanat var. Aldım onu da. Bir tane kanat var, onu da ben aldım. Dur, delete. Delete sil. Şunu sil, şunu iyice sil. Kanat. Şuraya. Böyle içine olsun. Küçük kanat. Tamam, indi başladık. Oo, hız süper, hız süper. E, yukarılardayız ha. Yani iyi yerde yani bıraksan. Aa, yakıt almadık. Doğru. Dostlar. Yakıt bayağı gedir. Sürət çox eləmiş ya, pervane falan. Yakıt koymadık. Yakıt çox gedir. Ayda. İndi fark ettim. İndi fark ettim. Neyse, ora baxmasam. Simetri hastası değil. Minsu. Minsu kimdir? Ha, Minsu Həbibdir. Minsu Həbibdir. Dur, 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 dur. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Tez, tez, tez. Həbib, Həbib, sinif yoldaşım. Dur. Dur, Həbib. Minsu, sen, sen.
Alo. Göz. Alo. Alo diyor. Dur şurada. Abi minus axtarıram. Minus, minus. Alo. O minusu başkası. O asimetrik. Tam asimetrik. Bura kimin yeridir? Bunu bura qoymaq kimin ağlına gəlib? Dur, delete edebilirim ben buradan bir şeyler. Dur. <laughs> Oradaki yakıt da gəlib. Yuh. Tamam, şuradakı da benim. Bu uçaq değil de uçaq yapmış. Öyle bir uçaq hayatımda değil. Oo, blok, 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 blok. Yakıt kutusu lazım olsa. Al. Ay yakıt var. Abi, abi ne olur kalsın, ne olur kalsın, ne olur kalsın. Para. Zaten lazım değil. Elə birdən bu üç yüzə dəyən yakıt. Daha iyi yakıt alalım. Daha iyi yakıt. Bir de yakıt kutusu. Çiling çiling. Pervane var. Sandalye var. Şu an paramız bir şeye çatmıyor. iki yüz parayla hiçbir şey gelmiyor. Evet, on bir tane bloğumuz var. Süper. Şuradan şöyle. Bak. Buradan şu aşağı sağa aşağı sağa. Aynısını bak, şurada üç tane üçü aynısı değil. Ben bloğu tutanda burada şey olup diye aynısı <laughs> değil diye başa düştüm. Neyse tam durup tuttum. iki iki iki. Aha. Aha. Tamam. Süper ya. Süper ya. Yeah. Şuralarda blok koyaq. Şuralarda blok koyaq. Blok. Blok iyidir. Dur şuranı da şöyle elesem. Bir daha kaldı. Tamam. Daha iyi yakıt. Bak as asimetrik olmasın şuraya. Tamam. Yakıt kutusu. Yok, yakıt kutusu tamam. Asimetrik olmasın yine. Pervane de şuraya. Yes. Tamam, şimdi başlat. Var ya uçtum uçtum. Oo, yüz altı yüz beş.
Sanki yüz bir getdi. O kanlay çıxdı. O nədir? Su drift bir şey var. Tam da yakıt çox gedir. Tamam, onda mən e, bu turdan sonra ancaq yatıxa, yakıt, ya, yakıta odaklı oynayacağım. Abi bu indi oo! Heç nə deməyəcəm. Bu oyunu oynayaq sonra, yoxsa avariya olur. Tamam, rekordumu keçdim. iki yüz puanın üstündə. Tamam, bir iki yüz on səkkiz təxminən səksən iki puan belə. Eləyə bilərsən, haydi. İndi süzülməyə keçdik. Oo, burası. Biliyorum ya ben burayı. Abi, hayır. Süzül haydi. Tamam. Bir şeyler yaptık yine. Haydi beş yüz altı yes. Ve tak. Ee, tak eləyemedim neyse. Ne kadar pul kaldı? Bir saate gedir pul. Neydi kaldı? Bir altmış sekiz yaxşı, tamam. Pulum çatır. A beş tamam çatır. Ee, inşallah kalmıştır. Bir daha şunu almak istiyorum. Tamam. Ey, Eyüp'ün bir. Abi bütün sinif yoldaşlarım geldi. Bütün sinif yoldaşlarım geldi. Tamam. Ganet. Ganet biraz şöyle ganet. Biraz daha genişten koyacağım ganeti. Ganet. Ganet. İyi. Ganet görsənmir. Eyüp geldi yenə. Ayda ən sinir olduğum. Eyüp videodasın. Eyüp videodasın. Videodasın. YouTube videosundasan. Kanalımdan videoya baxarsan.
Yəni inşallah bu qədər yazdım, gedər mesaj. Fitoti. Ad ay. Fitoti. Ay, gözlə. Adımı düzgün yaz. Uha. Oha deyənə uha dedi. Ohan. <laughs> Neyse. Ee, uçuram ben. Tam uçtum ben. Oo, süper. Kesin o yakıt da iyi gedir ha. Neynəliysə sürət süper. Sürət artdı, yakıt da artdı. Neyse qanadları biraz genişdən qoydum. Dur. Şöyle. Ekran niyə aşağı gedir? O değil. Ay, keçə bilmədi, rekordu. Abi ya. Haydi gedə bilmirəm. Gedə bildiyimiz gedək. Bari bir para qazanaq, biraz daha qanat qoyaq. Qanat sürəti hızlandırır onu bildik. Ya da kötü yakıtdan qoyarıq. Yakıt yaxşıdır amma süper jetdir. Hızla süper jetdir. O deyəsən keçdim. Keçdim. Haydi, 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 haydi. Ekran aşağı olmasaydı gedirdim. O yine yakıt var imiş ki mənim envanterimde. Abi saat ben bunu koymamışam. Bir saat envanterimde kaldı, ben bunu koymamışam. Yok abi olamaz ya. Sekiz. Dur şöyle. Yenilensin bir daha alsın. Ee, yenilendi ama görmüyorum. Neyse. Dur. Şundan da al. Pervane, pervane, pervane. Parayı ya. Parayı, parayı. Blok, blok, blok. Şuradan şöyle uzadaq. Ve pervane. Şuraya e, pervane isterim. Kanat, ha, kanattan. Buldum. Kanat koydum. Dur şurada iki blok uzattım, tamam. Ha, bir, şu iki. İnşallah aynı yapmıştımdır.
E, aynı. Tamam, bunu biraz uzatsam. Oğlum dur dur, çok iyi becer yapıyorum ya. Şöyle. Şöyle. Dur şuradan aşağı elədim. Ben şöyle yaptım. Tamam. Şöyle, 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 şöyle yapsam. Orada pervane şöyle şuralara. Bak bak. İyi yere koyuyorum. Hız süper olacak bu arada. Yakıt kutusu var. Altı tane yakıt kutusu var abicim. Şöyle o yanlış yere koydum. Velet. Velet şunu. Ya. Heh, şöyle. Dur. Şuraya ve şuraya. Oğlum iki tane oldu. Dur şuraya ve şuraya. Tamam, kanat kalıp hele iki tane. Daha nereye kanat koyabilirim diye düşünürəm. Şöyle yukarı koysam, yukarı böyle çıxsam dur. Ve çıxdım orada iki çıxdım dur. Bunu üçlə. En köşeden çıxmışam dur umarım. Tamam. Bir, iki, üç, üç. Kesin asimetrik oldu. Ee, yıkılmayıp iyi süper. Buradaki bloğu almışım yanlışlıkla. Kanit, kanit. Kanit şuraya koy. Şuraya bir tane kanit. Şuraya da bir tane kanit. Kanit. Tamam. Şimdi başladı. Süper getdik. Abi yakıt, yakıt getmir. Yakıta bak, yakıt getmir. Çarpmasak biz getdik, çarpmasak biz getdik B iki. Oğlum, nereye geldim oğlum? Bir yere girdim, dur çık şuradan. Ha, birden onu aldım. Neyinir o? Ha, o ne yapacak o? Ben elə bilirəm tuzaqdır. Dur, ekranı aşağı eləmə işte ya. Abi yukarıdan şey çıxdı. İndi onu bağlamağa vaxtım yoxdur. Çünkü burada uçaq sürüyor. Yakıt hələ yarıdadır. Hız süper. Yakıt süper. Olağanüstü.
Ya vur şunu, vur şunu ne olur. Bunu da nasıl bir şey yapmışsanız. Tamam. Para. Para gelmedi. Sinirliyim. Sinirliyim şu an, para gelmedi. Ekranı aşağı eləməsin süper şeyleri. Yani bırakırım. Uçuyorum ya. Resmen. O deme deme deme. Yeah. Şu an sanırım dəyəcək ona göre seç. Ekran aşağı eləmə işte, eləmə. O ay kimi bir şey toplama yerinə getmək istəmirəm. Heç çünki heç xoşum gəlmir. Abi rekor keçdik, rekor keçdik. Yarıdadır, yarıdadır. Rekoru partlatdıq bu arada. Abi bunlar mənə vuramaz ki. Vurabilir misiniz lan? Dur şöyle şöyle. Fake atıp. Rekoru da keçdik. Atır mı lan? Atır mı lan? Nasıl bilmiyorum. Gedirik biz. Gedirik biz. Uçuruq biz. Şu an uçuyoruz. dört yüz para. dört yüz geldi, bir de beş yüz. Yes.
Çaldı işıqla.
Yes. Sakin. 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 Aha. Lazer yeri. Süzülmeye başladık. Her şeyimiz yerindedir diye biraz e, rahat süzülebileceğiz. Tabi dönmesin. <laughs> Çok garip oldu. Dur dur. Dur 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 dur. Aç şunu. Abi. Yes, süper gelişti. Ve bu videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Çok iyi bir oyun oynadık. Ee, ve sizin de bana yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim. O yüzden bay bay arkadaşlar. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sanki demiştim ya, ikinci defa dedim, neyse. Dur. Stop şey diyeyim. Ne bu?